Boğaziçi Üniversitesi İşletme Fakültesinden mezun olmanın yirmi iki yirmi üç yıllık kariyerim boyunca çok büyük avantajlarını gördüm. Her şeyden önce insanın kendine olan güvenini geliştirmesi açısından ve tabii ki size verdiği teknik bilgi açısından bugünkü geldiğim noktaya varmamda çok büyük yardımcı bir faktör olduğunu düşünüyorum. Bugün şirketimizin politikaları gereği tabii ki her yeni gelene, her yeni gelen arkadaşa eşit bir şekilde imkanlar sağlıyoruz. Interview dönemlerinde bu şekilde davranıyoruz. Ben bir Boğaziçi İşletme mezunu olarak hiçbir şekilde bir kayırma yapmıyorum çünkü gerek kalmıyor buna. Gelen arkadaşların özgüveni ve eğitimleri son derece iyi bir şekilde. Bugün birçok üniversitede, birçok işletme fakültesinde mutlaka iyi eğitimler veriliyor. Fakat Boğaziçi Üniversitesi'nin diğerlerinden ayıran, en önemli ayıran şeylerden bir tanesi insana verdiği özgüvendir. E, bu özgüven sayesinde e, önünüze çıkan engelleri çok kolay aştığınızı görüyorsunuz. Çünkü bazı arkadaşlarımızın bazen o engeller karşısında erken yıldığını, e, işin ucunu çabuk bıraktığını, çok fazla iş değiştirdiğini, e, en ufak bir engel karşılarına çıktığı takdirde iş değiştirdiğini gözlemliyorsunuz. Bunları bir Boğaziçi Üniversitesi işletme mezunlarında şirketlerde daha uzun çalışma, daha fazla sabretme, azmetme ve bunda tabii ki sonucunda e, neticesini, e, mükafatını alma şeklinde e, yansıdığını Boğaziçi Üniversitesi işletme mezunlarında gözlemledim. Yeni girecek arkadaşlara veya buraya düşünen arkadaşlara şiddetle tavsiye ederim işletme bölümünü ve Boğaziçi'ni tabii ki. E, hayatınız boyunca size e, omzunuza bir, bir yıldız koyacaktır ve bu yıldızla beraber, o özgüvenle beraber e, kariyeriniz boyunca çok daha iyi yerlere gelebileceksiniz. Bunun çok örnekleri var. E, insan kaynakları sayfalarına bakıyorum. Özellikle okurum hafta sonları. Orada çıkan isimlere bakıyorum. İsimlerin çoğunda bir defa bir Boğaziçi geçiyor içinde mutlaka atamalarda. Onun dışında işletmeye çok fazla referans var. Demek ki buranın mezunları ben yirmi yirmi üç sene önce bıraktım. Ama hala o günden bugüne e, çok iyi yerlere gelmişler, gelmeye devam ediyorlar. Kendi işini kuran arkadaşlarım var hakikaten. Sadece profesyonel hayat olarak düşünmemek lazım bunu. E, dolayısıyla burası hakikaten e, ayrı bir üniversite, ayrı bir bölüm. E, bugün birçok üniversite, birçok bölüm var. Hepsi de hakikaten iyi okullar bunların. Ama Boğaziçi'nin yeri gerçekten başka. Bunu sadece ben hissetmiyorum. Beraber çalıştığım diğer okullardan mezun insanlarla konuştuğum zaman da hakikaten bir Boğaziçi'li dediğiniz zaman sonuna bir nokta koyuyorlar. Dolayısıyla yeni girecek arkadaşlara da mutlaka tavsiye ederim Boğaziçi Üniversitesi işletmeye katılmalarını.